Herkese merhaba, ben Şenol. Lumberjack Dynasty'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kütükleri hallettim. Bayağı bir kütük fazla kaldı. Üşenmedim, traktörü götürdüm. Geri kalanı da onun içine yükledim. Başka da kalmadı. Allah bereket versin. Sırf bu kütükler bile baya baya yolumuzu buluruz bunlarla ya. Onun dışında şunu bir verelim. Greenhouse için tohum almıştık. Ona bir bakmak istiyorum.
Never know who to trust.
Oyuna girerken şey geldi zaten.
Job is done. I'm here for my reward.
Tips yazıyor ya şeyler, öneriler.
Unfortunately, one of my sheep got scared of the noise and ran away.
Allah.
Can you find her for me, please?
Sen de mi ya? Senin de mi ya?
My beloved Tinkerbell. I'm so afraid she might be hurt.
Tinkerbell.
Please, oh please find her and bring her home safely.
Okay, I will look for your sheep.
Tamam abla, tamam.
Please hurry. She must be terrified.
Alt üstü koyun ya. Görevin parasını vermedin. Neyse şuralara bir bakalım bakalım. Şuralarda olabilir. Şurada bir şey var. Burada domuzlar var. Uçan domuzlar var. İlginç. <laughs> Neyse şuna bir bakayım da Allah'ın cezası. Ah, neyse Greenhouse'a bakacağım diyordum. Kütükleri götüreceğim. Onları şeye çeviririm. İnşaat malzemesine. Şeyden almak lazım ya. İnşaat malzemelerini taşıma kamyonundan. Bunlardan lazım bize. Yani şu an taşıyamıyorum. Orada bir şey var. Burada da bir şeyler var. Ya bir öncekini kısmetli çıktık diyebilirim yani. Sayılır. Ama o kuş. O bir şey değil. Bu ne bilmiyorum. Burada iki tane bir şey var. Onlara bir bakayım. Ya bir şansımı deneyeyim de işte bu görev içinde. Görevin parasını verip yeni görev olarak verseydi iyiydi. Maalesef orada ufak bir sıkıntımız var. Neyse şansımı denerim. Çok uzakta olacağını sanmıyorum ya. Şuralarda olabilir. Şuraya şöyle bir bakarım. Ondan sonra öbür tarafa bakarım. İnşallah bulurum. Ya bu ablanın koyunu yemiş olabilirler mi acaba? Şu alanı tamamen dolaştım. Şuralara gideceğim artık abi. Yapacak bir şey yok. Karşıya geçeyim, şuralara falan bakayım demek ki. Ne bileyim yakın çevrede olur dedim de yakında yok. Bütün işaretlere gittim. Şuraya çıksam belki karşı tarafta falan vardır. Sudan bir karşıya yüzmemiz gerekecek galiba. Paramı versene ya. Abla da çok korkmuştur koyunum, lütfen kurtar. Yani tamam da sen ilk başta bir bizim parayı ver. Verdim orada. Emin de değilim yalnız. Çok atıyorum ama. Yok ama ya görev tamamlandı falan demedi abi. Direkt öbür görevi kilitledi bize. Hay lanet olası, ben uzaktan baktım buraya da görmedim bunu ya. <laughs> Allah canını almaya. Eşek zıpası. Ne yapıyorsun burada? Ya bu balık tutma yerlerinde mi acaba özellikle balık tutulması gerekiyor? Sit down bench falan filan. Belki ekstra balık falan veriyordur.
Sanmıyorum, öyle dekor olsun diye koymuş olabilirler. Not the ship you're looking for. Bring the Tinkerbell to Mary. Getiriyorum, getiriyorum. Allah koruyor abi, getiriyorum. Ya görev açıklamasında hala baktığın koyun değil, daha yakına bak. Oralarda bir yerde olması lazım falan filan diyor yani.
You are a real hero. Thank you so much for saving Tinkerbell.
Ne alaka anlamadım.
Here's the money for the forest and some extra bonus for Tinkerbell.
Geyik yapıyor. Star Wars geyiği de.
Thank you.
Oh. Extra bonus for Tinkerbell. Paralar paralar. Gelsin paralar. Bozulmasın aralar falan filan işte. 2200 euro receive. Çükler. Bu ne alaka?
You again? I hear you saved my wife's sheep.
Yes.
Matter of fact, I did.
Maybe you're not so much of a city boy after all.
O kadar da şehir çocuğu değilsin galiba diyor.
Ah, come on, don't give me that look.
Karımın koyununu kurtardığını duydum diyor.
Let's go fishing instead. Follow me.
Abi işim var, işim ya. Of, balığa gidiyoruz. O kadar da şehir çocuğu değilsin anlaşılan diyor. Ha bir dakika, balıkçılıkta ekstra skill ne vardı? Dur bakayım. Fisherman. Find and catch special fish. Bak. Özel şeyleri yakalamak için. Evet abi, hayvanlar arası <laughs> cinsler arası ilişki görüyorsunuz burada. Oo, grup var. Çok acayip. Grup indirimi. İki domuz bir de. Ortalık karışmış. Neler neler. İki domuz geyiği ortaya almışlar. Ve hatta bir tane geyik ikinci domuza da demişler alın bunu kanişin yanına, hepsine toptan işlettireceğiz falan. Nereye gittiğini tahmin ediyorum. Az önce uçamıyorduk ya. Muhtemelen. Muhtemelen. Nereye koşuyorsun abi? Şu tarafta değil mi ya orası? Ha belki de buradan doğru yandan yardıracak. Ne bileyim, takip ediyorum işte ya. Ya ben bugün Greenhouse'la uğraşacaktım. Daha buradan kütükleri eve götürmesi falan var. John ayıp ettin abi ya. Buraya geliyor herhalde. Böyle mal mal koştuğuna göre. <laughs> Tahmin ediyorum buraya geliyor. Hop. Buradan ben cumburlop yaparım. Şunların esprisine bu da mı balık tutuyor şimdi yani? Belki de tuttuğu balığı oraya koyuyor, hala suda dursun. Hani canlı kalsın gibi öyle bir şey olabilir mi? Hiç anlamam. Go fishing with John. Go fishing with John. Tamam. John nereye gidiyorsun hocam? John'un biraz başı döndü galiba. Oltamı çıkarttım. Hazırım John. Ulan buraya kadar ne güzel koştun işte be. Ne güzel derken şuradan koştuk bu arada. Bayağı koştuk yani. Uzman balıkçı mı olacağım şimdi?
Şöyle koyuyorlar, takılıyorlar. Hangisi çekerse o mu şettiriyor yani. Ben bunda balık tuttum değil mi ya? Tuttum tuttum. Hiçbir şey yapmıyorsun zaten. Yani atıyorsun, geldiği zaman çekiyorsun, bu kadar. Hani sağa sola yönlendireyim. Her şey var. Mini game. Tabii mini game çıkıyor.
This is the perfect place to catch some trout.
Trump.
Here, take this rod. Now let me show you how it's done.
Yeni yeni rod mu verdin? Bir dakika ya. Tool. Var rodum zaten abi. Tamam. Find the special. Ha, new skill açıldı. Ya Allah canını almaya ya. Bu mudur yani? Biz bir şey yapacağız sandık. Al abi. Attım. Böyle bekliyorsun. Çektim, basıyorsun. Mini game başlık göstermiştim galiba ya, yanlış olmasın. Göstermiş olmam lazım. Neyse bir tane bekleyeyim. Hazır girdik bu işe de. Evet, balıklar şurada duruyor. O tarafa atmamın mantığı var mı bilmiyorum. Belki de. Ona doğru gittiğinde görüyordun galiba bunda. O kadar çok oyunda balık tuttum ki. Arkadaş. Hatta ekranda söylüyor bile galiba da bunda. Hani bas düğmeye de gelsin balık gibi bir şey. Ya abartmayayım da. Ondan fazladır. Belki 20'den fazla değildir. Emin değilim. 20 civarı diye düşünüyorum. Sallıyorum. Oyunda balık tutmuşumdur yani. Hepsi de kendinden bir şeyler katmaya çalışıyor kendilerince ama. Şimdi de balık yani atıyorsun tutuyorsun. Aha da göstermiştim bak bu işte. Ortada tutma muhabbeti. Keştif. Mouse'un tuşuna basıyorsun, ortada kalıyor. Aşağı inmeyecek. Mantık o. Göstermiş olmam lazım. Rare fish buluyormuşuz artık. De işte rare değil, o birebir aynı. <laughs> Ama rare fish bulabiliriz. Recognize and catch the best. Böyle herhangi bir şekilde balık görme durumu yok değil mi? Yok. Hocam git başımdan. Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. <laughs> Benim şimdi bunu değil, traktörü eve götürmem lazım. Bu kadar kötüyü direkt suntaya çevireyim değil mi ya? Okutma olayını daha bilmiyorum işte, suntayla nasıl okuturuz, nedir ne değildir ama hallederiz herhalde. Tıngır mıngır 10 dakika falan sürüyor abi bu iş. Evet, dediğim gibi yolculuk baya baya <laughs> hava karardı. Yola çıktığımda gündüzdü ya. Ya hemşerim geç geç, götüme dayandı bunlar da. Gidemiyorlar. Ben de yavaşım, ne yapayım? Araç o kadar gidiyor baba. Yani elden gelse daha fazlasını götüreyim. Yok yani. Hepsi o kadar.
Bayağı ezberledim böyle yani kendi köyüm gibi. Sanki benim köyüm varmış gibi. Ya, teknik olarak var da. Teknik olarak yok. İlçe oldu. Bayağı belediye var bizim köyde. Ki 20 küsur yıldır gitmediğimi de düşünürsek. Orası zaten köy mü değil ya. Yerler böyle köy mü olur? Burada her türlü şey vardır. Kafa rahat takılıyorlardır. Hop. Neyse şunları ben bir boşaltayım buraya. Temiz temiz. Bayağı kütük var ha. Göreceğiniz üzere. Bak kaç tane çıkacak. Beleş kütükler. Bunları direkt kütük olarak da bırakabiliriz. Kıçını başını soyup da. Kaç tane varmış lan harbiden? Şu ana kadar 3, 6 oldu değil mi? 7, 8, 9, 10. Baksana baba. Allah bereket versin. Allah Allah bin bereket versin. Oy, ben gidiyorum yatmaya. Benden bu kadar. Bunları bir de satmanın yöntemini bulsak ama işte kamyon gerekiyor. Kamyon da 6 tane birlikte götürüyor. 6 6 götürüyor ya. Daha fazlasını üst üste keşke koysa yani. Çok mantıksız geldi. Koymayı denedim. Vinçi falan kaldırdım da olmadı. Belki de ben beceremedim, ne bileyim. Veya yapacaklar şu anlık hala yapmadılar. O da olabilir. Yukarı tarafta da var. Neyse, tamir edecek bir yer çıkarsa en azından elimizde var. Adamlar kamyonu verdi mi fıtı fıtı akacağız oraya hemen. Yatalım, sabah yapalım. Şu greenhouse'a da böyle ufaktan bir bakayım en azından yani bugün. Sıçtı işte. İşte. Olduğu kadar. <clears throat> Ne yapalım? Hop, sabahın körü. 20 FPS ile uyanıyoruz yine. Elmaları da geldiğimde bir topladım, bir daha da toplamadım. Onlar tekrar çıkıyordu değil mi ya? İşte bakmadım bile. Nerede var elma ağacı? Vallahi var orada. Ha pardon, bunları toplamış olabilirim. Bunları toplamamış olma ihtimalim çok yüksek. Burası çünkü alakasız iki tane ağaç. Neyse şuradaki 2 dakikada bunları da bir gömçüreyim. Görünür. Şunları falan toparladım işte. Yok abi, bir sefer alıyorsun bitiyor gidiyor ya. Şunu falan alsam bir boka yarar mı ki acaba?
Veyahut da arı mekanları işte. Ne kadar bunların tanesi? 250 yavru. 250 yavru, 250 yavru maşallah. Allah daha çok versin. Seram nerede benim? Şimdi buranın yanında şunlar var. Bunlar bir işe yarıyor mu? Emin değilim. Sanki buraya bir şeyler koyman gerekiyormuş hissi var. Onun dışında içeri giriyorsun. Buraya herhangi bir şey yapamıyorsun. Şöyle baktığın zaman seedleri buraya koydu herhalde. PCS dedi fiyattan bahsediyor. Tamam da bende var ama zaten tohum. Bir dakika. Bende ne tohumu var ki? Bana tohum verdi o. Görevlerden başka tohum da mı aldık acaba? Buna bir şey yapabiliyor muyuz? Activate. Aa, comfort. Tamam, hatırladım. <clears throat> Yalnız stored in greenhouse storage. Piece ya, parça demek ya. Salatalık verdi bize ya. Tahmin ediyorum. Al işte şöyle plant. Eskiden yaptığımız gibi. Sayılır yani. Çıt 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 çıt. İşimiz gücümüz böyle dolaşmaktı. Manyak gibi seraya ekip biçiyordum. Bu kadar zaten. Konfortuna bakıyorsun. Aktif diyorsun. Su veriyoruz biraz. Ki o arada paramız gidiyor. Konfor seviyesine getiriyorsun. Ki şu anda konfor seviyesinde yani maksimuma kadar çıksın. Hah. Konfortları iyi. Bunun dışında burada yapmamız gereken başka bir şey de yok. Kaç gün olur Allah bilir. Sera gayet basit ya bu. Aynı olduğu gibi. Şimdi bir şeye bakacağım bir dakika. 230 taneydi. 195 tane. 2, 3, 5 bir tanesine geliyor herhalde. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 tane ektik tam. Aynen abi. Her birine birer tane salatalık ektik. Bu elimizdeki tohumlar bunlar. Bittiği zaman ne oluyor? En ufak fikrim yok. Gidip satın almamız gerekiyor herhalde ya. Hani buradan direkt satın alma diye bir şey yok. Herhalde. Kapa şunu ya. Bu niye açık kaldı ki bu? Hayvan kısmına da bakamadım bile. Şurada bir arkadaş var. Onun dışında da... Sen ne yapıyorsun ki biz seni ya? Yanına herhalde tavuk getir diyor ki <laughs> çoğaltsın abi. Tahmin ediyorum mantık o yani. Şuralardan girip çıkabiliyor onlar.
Ona da bakacağım. Donatacağız canım buralar artık. Buralar bizim yani bir nevi. Parasını ödediğimiz sürece. Hala bu for sale kalkmadı. Tamamen borcumu ödediğim zaman mı kalkıyor? Nedir mantık? Ha yok. Buralar bize dedi mi? Hayır. Kaldığın süre boyunca orayı kullan dedi. Yo, sonradan konuşmamızda da tabii buralar senin olsun dedi. Yarı yarıya verirsin o arada işte borcunu ödeyene kadar falan filan gibi bir şey galiba. Hatırlamıyorum. Sonuç olarak you need to pay off your uncle to take over falan filan. Şurada bir repair job var. Burada bir benim machine var. Buraları dolaşacağız işte. Missing ship. Allah'ım missing ship. Ship ship I coming I. Missing ship. 3 tane missing ship var abi. Ya yeter, gözünüzü seveyim ya. Vallahi missing missing. İçim dışım missing oldu bir saat. <laughs> Bir saat aratıyorsunuz bana missing ship. Yeter kardeşim. Benden missing ship falan bu kadar. İşte yeni trailer, yeni traktör. Yani bu trailer bizimkinden fazla alır mı ya? Hemen hemen aynı çocuk. Ne bağırdı be? Cam açık artık çektiriyorum. Kayıt alıyorum. Dışarıdan çocuklar biraz bağırabiliyor. Kusura bakmayın. Onlara girmem herhalde ya. Başlangıçta en azından. Bilmiyorum. Sonradan duruma göre. Zaten bu bizde şu anda en az izlenen seri. Onun için kısa keselim en azından. <laughs> Evet, bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.